E hadi Fadime.
Efendim.
İn hadi.
İnmez abi, bahşiş, bahşişi var, inmez.
Efendim? Ha, attan inmesinin de mi bahşişi var?
Tabii.
Kimden alacağız?
Düğün sahibinden.
Alalım. Kayınvalide hanım.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun gelinin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Da attan inmiyor.
Kayınbabası verecek.
Olur. Kayınbaba. Evet, biz Ali Sami Yen'deyiz. Şükrü Saracoğlu'ndan bekliyoruz kayınpederi. Gel hele.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hayırlı uğurlu olsun gelinin.
Buyurun. Allah razı olsun. Allah herkese nasip eylesin.
Sen. Amin amin. Tüm evlat sahiplerine Allah mürüvvetini görmeyi nasip eylesin.
Amin.
Da gelin attan inmiyor.
Niye inmiyormuş? Hayırdır inşallah.
Soralım. Niye inmiyorsun kız? Hı?
İnmiyorum işte, zorlama.
Zorla mı diyor, inmiyorum işte diyor.
Tamam da orada rahat bindi, burada inmeye bir sebep var. Yani gerekçe ne inmediğine?
Ya bence bir şey istiyor.
Neyse soralım bakalım.
Soralım, ne istiyorsun?
Altın.
Kaç tane?
İki tane.
Kız niye alttan alıyorsun, hemen beşi bir yerde desene. Sonra ikiye etkisi olursun. Madem iki tane altın almak istiyorsun, önce beş de sonra üç de, ne bileyim. İki tane altın istiyor.
İki tane altına razı mıymış?
Vallahi ben de şaşırdım. Tok gözlü.
Değil mi?
Tok gözlü kız yani. Razı mısın iki altına?
Razıyım.
Razıymış.
Vallahi bence hiç mahsuru yok. İki altın dedikten sonra onu zaten kendisi altın söylediğini değmez onun.
Sen kaç tane hazırlamıştın?
Bak belki üç dört çıkar bakalım.
Canım sen de artık kaç tanesi o kadar verirsin ya.
<laughs> Diğerleri
Diğerleri nerede?
Onlar yok.
Sen öyle ha bol keseden attı. Ben iki tane çıka çıka bir tane çıktı ama yani. Evet. Bu arada
beş tane var içinde.
ver dayım. Biz de malumunuz, gelin hanım buyurun, inme ama sen gene.
Buyurun.
Biz de malumunuz program e, gereği, yani programımızın hediyesi olarak takdim ediyoruz. Fakat bunu bir şekilde e, irsaliye dökmemiz lazım. Fiş kesiyor mu? Yani aldığın takıların karşısında fiş veriyor mu?
Veriyor.
Veriyor fiş. E, fiş var. Yazar kasa var mı? Vallahi. İsim, soy isim?
Fadime Akkaya.
Gül oldu şimdi.
Fadime Akkaya. Akkaya.
Kızlık ismiydi.
Tamam. Şimdi Gül.
Gül oldu.
Fadime Akkaya Gül. Ben. Ben Fadime Akkaya Gül. Şoray Uzun Yolda. Erdoğan abi istiyor da. Onun için yani. Ekibinden düğün takısı olarak yüz Y T L aldım. Gereğinin yapılmasını Erdoğan abimden rica ederim. At yavrum imzanı. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Vardığınız yerde rahat edesiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Anneciğim bu kül nedir? Burada bir ateş yanıyor. Ne olacak bu?
Gelinimizin ateş gibi olması için.
Gelin ateş gibi olacak.
Evet.
Peki dili ateş gibi olursa, yılan gibi olursa Allah korusun.
Hayır, kendisi ateş gibi olur onun.
Gelin ateş gibi olsun diye köz. O bardak
Bardağı da vurup geçecek, ezecek.
niye vuruyor? Niye?
Yiğit olsun diye.
Ateş gibi olsun, yiğit olsun, badanayı da bir yapsın dışarıdan.
Evet. Evet.
Evet mi?
Mert olsun.
Anlar mısın badanadan?
Anlarım.
Anla, tamam. Badanaya hafiften ihtiyaç var. Kış bastırmadan. Bismillahirrahmanirrahim. Oklava.
Kaynanayı dövecek.
Oklavayla kaynanayı dövecek.
Hı, kaynanayı dövecek.
Bir iddiaya göre gelen misafirlere katmer yapacak ama işin gerçeği kaynana biraz problem çıkardığında bu senin aksesuarın. Kur'an-ı Kerim
Evet. Yüce Allah'ımızın bize verdiği emaneti okuyup şey yapmaz. Yoluna gitmesi.
İnşallah, inşallah. Allah Kur'an'dan, Allah yolundan ayırmasın.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme adlehum evladen salihan rızkan ve ömren tavila. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina zürriyete a'yunin ve cealhum muttaqin imama. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hayırlar fethi için, şerler tef için ve bu gençlerimizin hayırlı, uğurlu her iki dünyada mutlu ve bahtiyar onlar için Kur'an ahkamıyla, peygamber ahlakıyla yetişecek evlatlara ve nesillere vesile onlar için ve bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden hıfzı muhafız olanlar için ve bu düğünün bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı olması ve Allah rızası için El Fatiha.
Çöpleriniz alınmıyor mu? Kanalizasyonunuz tıkalı mı? Sokak lambanız yanmıyor mu? Fakir, yoksul, öksüz, yetim misiniz? Kimsesiz, hasta, özürlü, ihtiyar mısınız? Cenazeniz musalla taşında mı kaldı? Cenaze namazı için e, imam mı bulamıyorsunuz? Kanalizasyonunuzda ciddi tıkanıklık mı var? Diğer istek, temenni ve dilekleriniz için işte çözüm. Alo muhtarım, hizmet kapınızda. Ali Baba Mahalle Muhtarı Duran Koç. Emekli imam. Kanalizasyonunuzu açıyor. En önemlisi emekli imam olduğu için düğündür, dernektir. Allah gecinden versin. Allah herkese sağlık sıhhat versin. Ölüm olduğunda alo muhtar. Ee, şehirler arası olur mu çalışma hani?
Olur, İstanbul'a kadar geliniz.
Ve tarihi an ee, artık değişim vakti damat bey için. İki gündür elini bırakmadığı Sadıç'ın elini artık bırakıyor. Oğlum bıraksanıza, tamam. Hocam sen yoluna. Hadi, sağ ol. Ve bu elin gerçek sahibi olan diğer eli tutuyor. Bu devir teslimden sonra da Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya ahali bizi o kadar seviyor ki vallahi kucaklarından indirmiyorlar sağ olsunlar. Nereye gidiyoruz? Suya. Suya, suya. Ne? Suya. Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin aşkı serimde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu hafta Erzincan'dayız. Erzincan deyince akla pek çok şey gelebilir.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.